Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizem. Bu pandemi döneminde, karantina döneminde hepimiz Netflix'i hatmetmiş durumdayız. Her dizi, filmi izledik tabii ki. Yeni gelen bir dizi ya da film olduğunda ana sayfanıza düşüyor ve siz izleyene kadar o gitmiyor. O yüzden kaçarınız yok. Yani hepimiz bu dönemde böyle bir döneme denk geldik maalesef ama evlerde oturduğumuz bir döneme denk geldik. Tüm içerikleri izledik. O yüzden Netflix ile ilgili bir şey paylaşmam, bir şey önermemin anlamı yok. Çünkü gerçekten herkes izledi, herkes biliyor. O yüzden ben de farklı olması açısından kaliteli dizi izlemek isteyenler için Amazon'un Primevideo'da IMDb puanları yüksek olan 5 tane dizisiyle şimdi başlayalım. Ufak küçük notlar aldım. Buradan ara ara okuyacağım detayları ile ilgili ama kesinlikle spoiler vermeyeceğim. Bunu söylemek istiyorum. İlk dizimizle başlayalım. Birincisi Fleabag. Fleabag 2016'da başlayıp 2019'da biten 2 sezon 16 bölümden oluşan bir komedi dizisi. IMDb puanı gerçekten çok yüksek, 8.7. Her bir bölümde 27 dakika. O yüzden böyle kısa sürede hemen bitiyor. Aynı zamanda başrolünü oynayan Phoebe neydi? Waller, evet, tarafından yazılan trajikomik TV dizisi diyelim. Yönetmen ve senaristi, hatta yapımcısı bile kendisi Phoebe hanımefendinin gerçekten çok başarılı ve bu konuda Emmy ödülleri de almış. İngiliz yapımı bir dizi. İngiliz komedi daha çok bizlere çok fazla hitap etmiyor aslında. Biraz daha soğuk bulunur her zaman ama bugün öyle değil. Yani kahkahalara boğulabileceğiniz çok kaliteli, çok derin bir dizi. Konusu yakın zamanda yaşanan bir trajediyle yüzleşirken Londra'daki yaşamla baş etmeye çalışan genç bir kızın yaşadıkları konu alıyor. Dizide bence ilgi çeken ve hoş olan şey size direkt olarak bakıyor ve izleyiciyle konuşma halinde sürekli ve bu çok çok tatlı ve samimi bence. Çok kaliteli bir dizi. Kesinlikle bittikten sonra da konuştuğumuzda yani çok derin anlamları olan, aslında bir ideolojisi olan bir dizi. Kesinlikle izlemelisiniz. Bence bir şans verin. İkinci dizimiz The Man in the High Castle. 2015'te başlayıp 2019'da biten 4 sezon 40 bölümden oluşan, her bir bölümü 60 dakika olan bir dizi. IMDb puanı 8. 8 aslında daha yüksek olmalı ama biraz durağanlığından dolayı bence. Bunda anlatılan mihver güçler, yani 2. Dünya Savaşı'ndaki Almanya, Japonya, İtalya dönemde savaşanların 2. Dünya Savaşı'nı kazandığı paralel bir evreni betimleyen Amerikan alternatif tarihi TV dizisi. Tarihi hani savaş dizisi falan değil kesinlikle. Tamamen bilim kurgu dizisi. Ama çok çok güzel bir dizi. Değişik bir yere açılıyor. 55-60'lar zamanını konu alıyor. Durağan olması biraz hani izlemede zorluk yaşayabiliyorsunuz ama merak da ettiriyor aynı zamanda. Çok değişik kafası var, ben kesinlikle izlemelisiniz. Üçüncü dizimiz The Marvelous Mrs. Maisel. Muhteşem Bayan Maisel. 2017'de başladı dizi. Daha hala çekimlere devam ediyor. Şu an 3 sezon var. 26 bölümden oluşuyor. Her bir bölümü 50-55 dakika sürüyor. IMDb puanı 8.7. Konusu da 1958 yılında geçen New York'un böyle çok lüks bir semtlerinden birinde yaşayan iki çocuğa sahip, her şey böyle harika, mükemmel bir şekilde tıkırında giderken buradaki ana karakterimiz işte Mrs. Maisel, yani Miriam ismi, Miriam Maisel'ın tesadüf eseri hiç bilinmeyen bir yönünün ortaya çıkması ve hayatının karman çorman olmasını konu alıyor. Birincisi görüntü kalitesi mükemmel. Yani o dönemleri o kadar güzel yaşatmışlar ki kıyafetleri mükemmel. Benim zaten 60'lar çok etkiliyor. O yani giyilen kıyafetler, o moda benim çok sevdiğim bir yıl. Orada geçmesi de çok güzel bence. Hem böyle çok komik hem böyle hayata dair şeyler, çok keyifle izlenen bir dizi. Hala devam ediyor. 3. sezon bitti. 4. sezonda bu tabii pandemi döneminde falan herkesi etkilediği için çekimleri devam ediyor. Daha sonra hani başlarsanız devam edebilirsiniz. Kesinlikle kesinlikle yani bunu da izlemelisiniz. Dördüncü dizimiz The Office. Office bir komedi dizisi. 2005'te başlayıp 2013'te biten 9 sezon 201 bölüm olan, her biri de zaten 20-25 dakika sitcom mantığı olan bir komedi dizisi. IMDb puanı 8.7. Ben öncesinde de bunu izliyordum zaten. Şimdi tamamen bitirmemiştim. Başlayıp bitirdik eşimle birlikte. Konusu da bir kağıt fabrikasının ofisinde yaşanan olaylardan bahsediyor. Buranın müdürü Michael Scott'ın, daha doğrusu Michael Scott'a hayat veren Steve Carell'ın harika oyunculuğu aslında bizi yine yine etkiliyor ve güldürüyor. İnanılmaz komik gerçekten. Kesinlikle bence izlemelisiniz. En kötü yani böyle bir ufak bir vaktiniz varsa böyle başlayıp devam edip bir de keyifli vakit geçirebilirsiniz. Listenize ekleyin. Beşinci dizimiz Modern Love. Modern Love 2019 yılında başlayan, şu an bir sezon yayınlanan 8 bölümden oluşan, IMDb puanı 8 olan çok çok tatlı böyle romantik hayata dair bir dizi. Her bölümde farklı bir senaryo, farklı oyuncular oynuyor. Birbirinden farklı hikayelerin karakterle birlikte aşk ve insan ilişkileri, cinsellik, romantizm, platonik aşk, kendini sevme gibi aşkın değişik formlarını masaya yatırıyor.
Çok tatlı bir dizi. 50-55 dakika her bir bölümü ama nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Çok güzel. 8 bölümün 7 bölümü dediğim gibi bu farklı senaryolardan, farklı oyunculardan oluşuyor. 8. bölümde size bir sürpriz bekliyor aslında ve çok ünlü oyuncular oynuyor. Bir ikinci bölümünde sanırım Anne Hathaway var. Onu da yani çok hayran olduğumuz bir kadın oyuncu. Onu da çok çok seviyoruz ve çok güzel bir konuya değinmişti o bölümde de. Kesinlikle çok derinlikli olan bir dizi. Bunu da izlemelisiniz. Çok farklı ve tatlı bir dizi. Benim size tavsiye ettiğim, spoiler vermeden <laughs> uğraştığım 5 tane dizi bunlar. Bu dönemde de bir de Netflix'e zaten biraz fazla zam yapıldı. Primevideo biraz daha uygun. Hani onu da tercih edebilirsiniz tabii ki. Bu size bağlı bir şey. Bunlardan birini izlediyseniz ya da videomu görüp izledikten sonra aşağı yorum yazarsanız sevinirim. Yorumlarınızı kesinlikle kesinlikle bekliyorum ve bunu önemsiyorum. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi sakın unutmayın. Gizem Büyükaşık yazarsanız orada olacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.